Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde oluşturduğumuz veri tabanı üzerinde select cümleleri ile sorgular yapıp bunları ekranda göstermeyi göreceğiz. İlk önce bir adet veri tabanı oluşturalım. Veri tabanımızın adını e, create database kişi diyelim. Use kişi. Create database dedikten sonra Control Enter ile veri tabanımızı oluşturalım ve use kişiye geldikten sonra Control Enter ile kişi adında veri tabanını kullandığımızı belirtelim. Daha sonra create table komutu ve oluşturacağımız tablonun adını yazalım. Hesap diyelim örneğin. Daha sonra alanlarımızın adını belirleyelim. Örneğin adı var char on beş olsun. Yani on beş karakterli bir alan belirledik ad için. Soyadı varchar on beş olsun. Adresi varchar, bunu yirmi beş yapalım. Daha sonra gelir integer olsun bu da. Gider, bu da integer olsun. Ve gider türü adında bir alanımız ve bunu da varchar on beş olarak tanımlayalım. Daha sonra bunları Control Enter komutu ile çalıştıralım bu satırımıza. Çalıştırdık. Daha sonra sol tarafta, sağ tarafta refresh dedikten sonra gördüğünüz gibi kişi veri tabanımız ve hesap tablomuz karşımıza geldi. Buradan edit table deyip adımızı ve soyadımızı Latin beş yaparak Türkçe karakter desteklemesini sağlıyoruz. Adresimizi aynı şekilde Latin beş. Bir de gider türü. Sayısal alanlarda herhangi bir değiştirmeye gerek yoktur. Çünkü bunlar direkt integer'dır. Integer her yerde aynı şekilde kullanılır. Daha sonra tablomuzun alanını da biz Latin beş yapalım. Ve execute dedikten sonra verilerimizi girmeye başlayalım. Insert into hesap values İlk önce adımızı gireceğiz. Arif girelim. Soyadımızı Güler girelim. Adresimizi Pendik diyelim. Virgül koyduktan sonra integer değerlerde herhangi bir tırnak içerisinde almaya gerek yoktur. Direkt sayıyı yazabiliriz. iki yüz, giderimiz yüz ve gider türümüz telefon olsun. Daha sonra kontrol enter ile bu satırımızı çalıştıralım ve kontrol amaçlı bir select cümlesini oluşturalım. Bu select cümlemizde select yıldız from hesap dediğimiz zaman hesap tablosundaki bütün kayıtları göster demek istiyoruz burada. Kontrol, kontrol enter ile çalıştırdığımızda karşımıza Arif Güler, Pendik ve diğer alanların geldiğini göreceğiz. Şimdi sırayla birkaç tane daha isim ekleyelim. Ben kopyala yapıştır ile ekliyorum. Adımızı Murat, soyadımızı Sarı, adresimizi Kartal, gelirimizi üç yüz, giderimizi iki yüz yirmi beş, elektrik diyelim. Daha sonra aynı şekilde kopyala yapıştır yöntemiyle Doğan, Boz, Kartal, yüz, elli, buna da A D S L diyelim. Daha sonra Ali Aslan diyelim. Maltepe, gelirimiz üç yüz, giderimiz beş yüz olsun ve elektrik yazalım. Ve son bir kayıtımızı girelim. Tekrar Ali isminde bir kayıt girelim örneğin. Maltepe. Gelirimizi iki yüz yirmi beş, giderimizi ise yüz yetmiş beş yapalım. Daha sonra gider türünde telefon yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi satırlarımızı oluşturduk.
Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sadece Arif tablosunu çalıştırdı. Arif ismini gösterdi. Biz diğerlerinde Ctrl Enter komutunu uygulamadık. Şimdi sırayla hepsinde Ctrl Enter diyelim. Murat Sarı'da Ctrl Enter dedik. Doğan Boz'da, Ali Aslan'da ve diğer Ali Aslan'da dedik. Daha sonra hesabı göster dediğimizde gördüğünüz gibi sırasıyla bütün hesapları gösteriyor. <clears throat> Biz select komutlarını görecektik bu dersimizde. Örneğin select yıldız from hesap dedik. Where komutu bizde hesap tablosunun içinde hangi kriterlere uygun hesapların gösterilmesini istediğimizi soruyor. Örneğin where komutunda adımızı adı Arif olanları göster dediğimiz takdirde sadece adı Arif olan veriyi çekecektir karşımıza. Biz bunu Ali yaparsak sadece Ali'leri çekecektir. Daha sonra bir alt satıra inelim. Select yıldız from hesap, daha sonra where eğer örneğin adımızda A harfi geçsin. Adı like yüzde A yüzde. Adında A harfi geçen bütün kayıtları listeliyor. Buraya yumuşak G dediğimiz zaman adında sadece yumuşak G geçen Doğan olduğu için Doğan'ı gösterecektir. Buradaki komutta anlatmak istenilen like komutu içerisinde herhangi bir harf geçtiği zaman o satırı göster diyor bize. Biz yüzde komutu ile neresinde bu harfin bulunacağını belirtiyoruz. Örneğin sadece sonuna koyarsak başı yumuşak G ile başlasın. Daha sonraki veriler benim için önemli değil diyoruz. Eğer sadece başına koyarsak sonunda yumuşak G olsun diyoruz. Örneğin sonu N ile biten kayıtları bulalım. Gördüğünüz gibi adında N ile biten sadece Doğan bulunmakta. Biz bunu i yapalım. Gördüğünüz gibi sadece Ali'leri göstermekte. Yüzde i yaptığımız zaman, iki tarafına da yüzde koyduğumuz zaman içerisinde i harfi geçen komutları gösterecektir. Gördüğünüz gibi Arif komutu da geldi. Bir alt satıra geçerek farklı bir sorgu oluşturalım.
Burada ise gelirimiz between komutuyla hangi değerler arasında olduğunu belirtelim. Örneğin yüz ile iki yüz elli arasında olanları göster diyelim. Evet, yüz ile iki yüz elli arasında olan gelir komutlarımız bu şekilde karşımıza geliyor. Buradaki komutu açıklamak gerekirse gelir tablosunun içerisinde between arasında demek, yani yüz ile iki yüz elli arasındaki kayıtları göster demek istiyoruz biz burada. <coughs> Daha sonra farklı bir select cümlesi oluşturalım. Burada örneğin gelir türünde, pardon gider türünde in telefon. Gider türünde telefon ismini içeren kayıtları göster dedik. Bakalım gider türüne. Gider türü sadece telefon. Örneğin biz buraya virgül koyalım ve A D S L diyelim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi kayıtlarımız üçe çıktı ve A D S L verisinde bize gösterdi. Not in komutu bulunmakta. Aynı şekilde üsttekini kopyalayıp yapıştıralım. Buraya not in dediğimiz zaman telefon ve A D S L dışındaki kayıtları göster diyoruz. Bakalım, telefon ve A D S L olmayacak gider türümüzde. Gördüğünüz gibi sadece elektrik alanı verisi geldi karşımıza. Bu not in komutunu aynı şekilde like'da da kullanabiliriz. Örneğin like yazdık. Not like yazdığımız zaman içerisinde i harfi bulunmayanları göster demek istiyoruz. Çalıştıralım. Murat ve Doğan içerisinde i harfi olmadığı için sadece bu satırları gösteriyor bize. Daha sonra select yıldız from hesap where. Örneğin iki tane işlem yapmak istiyoruz. Biz adı like diyelim. A yüzde, yani adı A harfiyle başlasın. And gider türü ise Telefon olsun diyelim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi adı A, A harfiyle başlayanlar Arif ve Ali. Gider türü telefon olanları gösteriyor. Biz burada and kullanarak ve demiş olduk. Yani adı ve türü ikisinin de uyuşması lazım. Birisi uyuşmadığı takdirde göstermeyecektir. Örneğin or kullandığımız zaman üç tane kayıt gelecektir. Adı A harfiyle başlayanlar Arif, Ali ve diğer Ali. Gider türü telefon, elektrik telefon. Gördüğünüz gibi bu elektrik yazan adı A harfiyle başladığı için bu satırda bize gösteriyor. Bugünkü dersimizde bu kadar arkadaşlar. İyi günler.